Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi hesap çekilişimiz var. Bu hesabı sizlere veriyorum. Ama çekilişin şartlarını hemen söylüyorum. Birincisi kanala abone olmak. Bakın arkadaşlar, kanala abone olun. Bir de arkadaşlar bu hesabın Brawl Pass'i de açık olacak. Kanala arkadaşlar abone olacaksınız. Videoya like atacaksınız. İkincisi videoya like atacaksınız. Üçüncüsü arkadaşlar hepsini yaptım. Hashtag katılıyorum. Hepsini yaptım. Hashtag katılıyorum yazın. Arkadaşlar çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar belki bu hesabın Brawl Pass'i açık olacak. Bilmiyorum yani, tam emin değilim. Bir de Yusuf kardeşimle cezalı kutu açılımı oynayacağız. Yani yapacağız.
Çekiliş ne zaman açıklanıyor?
O pek belli değil. Yani o pek belli değil çekilişin ne zaman yani açıklanacağı. Ama arkadaşlar en kısa zamanda ben size arkadaşlar söyleyeceğim ne zaman açıklandığını. Ben de 7'ye niye destek veriyorsam. Evet arkadaşlar. Bir ile girelim. Arkadaşlar hala kanalıma %50'niz abone olmamış. Arkadaşlar abone olun diyorum. Ve buradan arkadaşlar kanala abone olun. Bildirimleri açın. Sonra buradan gelip son videoma like atın arkadaşlar. Ama ben şuradaki videoma like atacağım. Evet arkadaşlar, son videoma like atın. Böyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle hemen videomuza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar ben çift oynayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hesap çekilişine yani katılın. Bence çok güzel bir hesap. Yani arkadaşlar ben bu Pem'i kaç kupada arkadaşlar çıkarttım söyleyeyim mi? 500 kupada çıkarttım. Taktik yaptım. Belki taktik videoları bilmiyorum arkadaşlar ya. Facecam'li videoları istiyorsanız arkadaşlar öbür videoma 5 like dedim de gelmiş midir? Şu an hiçbir fikrim yok. Bakarım öbür videoma.
Belki öbür videoma facecam videoları atarım artık. Ya da arkadaşlar facecam videoları ben öyle atmayacağım. Şöyle bir kaç aboneye gelelim. Böyle bir çok abone olalım. Arkadaşlar öyle facecam videoları atacağım. Yani arkadaşlar kaç abone söyleyeyim size. Böyle bir 1000 abone olalım. Bakın arkadaşlar 1000 abone yapın yani. 1000 abone olalım. Facecam'li videolar geliyor. Ya da 1000 abone bilmiyorum arkadaşlar. Belli olmaz işte. Gelir arkadaşlar.
Bence 100 abone.
100 abone mi diyorsun? Tamam. 100 abone olur. Ama arkadaşlar kanala abone olup like atmanız gerek yani.
107 60. Çünkü çok abone gelemez. Ama abone gelince çekiliş yapacağız yani.
Çekiliş arkadaşlar gene yapacağız. Yani çekiliş yapmamazlık da yapmayız arkadaşlar yani. Sizin için arkadaşlar çekiliş yaparız böyle hesap kasıp.
O zaman şey olduğu için yapamıyorduk.
Ne?
Neydi? Ha, Supercell ID'ye bağlı değil için.
Arkadaşlar Supercell ID'ye bağlı diye yapamıyorduk. Şimdi arkadaşlar bugün bağladık hesabı ve arkadaşlar size çekiliş yapmayı yapacaktım zaten. Şöyle arkadaşlar şunu şey yaptık. Ama arkadaşlar hesap bence mis gibi yani. 1000 kupada arkadaşlar yani iki tane destansısı var. Bir tane destansı var.
Bir de Gale'li olacak çünkü.
Gale'lı olacak evet.
Çekiliş yaptığımız zaman bu hesabın Brawl Pass'i açık olacak.
Evet. Öyle olacak. Evet. Hem de Gale'lı da olacak. Bence arkadaşlar fırsatı kaçırmayın yani. Çok güzel.
Yani Gale'li olmayanlara şey fırsat.
Yani arkadaşlar biz ben nasıl Brawl Pass alacağımı söyleyeyim. Arkadaşımın hesabını kasacağım. O bana Brawl Pass alacak yani öyle. Hesabı öyle vereceğim ona arkadaşlar. Belki arkadaşlar çekilişi arkadaşlar bir ay mıdır? Yani belki bir ay sonra da yani yapabilirim. Bir ay video gelmeyecek. Söyleyeyim size arkadaşlar. Ya da söylemeyeyim. <laughs>
Çekilişe ben de katılacağım.
Çekilişe sen de mi katılacaksın? Ama sana çıkmaz. Ben sana söyleyeyim.
Gale'li hesap kim katılmaz ki?
Hayır dur. Sana çıkmaz.
Bak çıkar.
Tamam. Arkadaşlar buna da çık. Yani öyle diyor. Bana da çıkar diyor. Tamam. Seni de alacağım. Tamam mı? Ama şartları yapacaksın.
Ha bir de şartlardan birisi bu videoyu sonuna kadar izlesinler. Yani görüntüleme kalsak.
<laughs> Fırsatçılık. <laughs> Bu arada arkadaşlar yani böyle Minecraft videoları istiyorsanız arkadaşlar çok like gelmesi gerek. Bir 10 like gelmesi gerek arkadaşlar saklambaç videoları için. Saklambaç için ben Yusuf'la arkadaşlar çok uğraşıyorum. Benim bir de Minecraft çok yavaş açılıyor, söyleyeyim size.
Yani bir gün var en son Minecraft'ta saklambaç çektiğimiz var ya, kaç günde yapmıştık söyleyeyim mi?
Arkadaşlar ilk çektiğimiz mi?
Hayır, en son çektiğimiz.
He.
Onu var ya 2-3 günde yapmıştık yani çok zor.
Onu 2 3, onu bir saatte, onu 1-2 saatte yapmıştık.
Abi ne bir iki saate.
Gerçekten öyle yapmıştık. Biz onu 1-2 saatte yapmıştık. Arkadaşlar yani çok zordu yani. Siz bizim yerimizde olsaydınız ya öyle bir zorlanırdınız ki. Değil mi?
Yani komut bloğuna komutu yazıyorsun, gidiyorsun komutu alıyorsun, çok zor.
Evet arkadaşlar aşırı zor bir şey yani.
Bir de çok kafa karıştırıyor.
Evet arkadaşlar kafa karıştırmak zaten %100. Şöyle bundan iki tane küçük kutu açabilirim. Görev yapsam. Yaparım ya. Aa, 15 sezonun bitmesine. Tamam.
15 saat kalmış.
Bu arada arkadaşlar size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Çok iyi bir fırsat. 3000 tane jeton biriktirin. 2 mega kutu olun arkadaşlar ya. Gerçekten arkadaşlar öyle bir tane fırsat gelmiş. Onu da hiç kimse söylememişler. Arkadaşlar böyle 3000 tane yıldız puanı biriktiriyorsunuz hemen Allah'ım. Ya ben ne zaman videoya girdim ya niye bu kadar küfürlü şeyler var ya?
Ne oldu?
Arkadaşlar eskiden diyorum da böyle birkaç ay önce gene böyle küfür vardı. İnek diye birisi yazmıştı. Bir tane de eşek diye birisi yazmıştı, tövbe tövbe. Aa, şu arkamdaki Daryl'da bakın ismine. Bakın arkadaşlar ya. Terbiyesizlik. Sen ölürsün orada. Ben hemen bunları alayım. Ya abi siz niye
Orayı sansürleyebilseydik sansürlerdik ama sansürü de bilmiyoruz.
sansürlemeyi bile bilmiyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar siz bize söylerseniz sansürlemeyi. Böyle şu robotu fırsatını kaçırmayalım. Yoksa onlar alacak. O kadar emek verdik. Bunu da biz alırız. Evet. 3 tane yük çıktı.
Zaten hep işen.
Arkadaşlar bazı YouTuber'lar var, söyleyeyim size. Yani ilk kanallarında arkadaşlar ne diyeceklerini bilmiyorlar. Hani böyle arkadaşlar Yusuf'un arkadaşlar ilk videosunda öyle olmuştu.
Benim ilk videomda da öyle olmuştu.
Zaten Yusuf yani öyle bir YouTuber ki Yusuf zaten YouTuber'luğu biliyordu yani. O biliyor çünkü arkadaşlar. Şeyi vardı.
Kanalı kapattım artık ya.
Arkadaşlar o kanalını, bir tane daha kanalı vardı böyle. Şeydi, Yusuf Pro muydu neydi? Yusuf hep öyle yani yapıyordu. Ne oldu sonra vallahi ben de şaştım.
Yusuf öyle yani çok yani bir yıl falan.
Enes Batur'un ilk videosunu izleyin yani.
Enes Batur'u kaçırma.
Ne?
<laughs> Ben de sandım. Yok yok bir şey yok. <laughs> Enes Batur'u kaçırma. O ne lan? Enes Batur.
<laughs> Enes Batur kaçırma.
Enes Batur'u kaçırma ne lan? Şöyle arkadaşlar şunun görevini de yapalım. Şunu arkadaşlar ben görevini yapıp geliyorum. Arkadaşlar aldım. Şöyle açıyorum zaten görevi yapmadım ve Bibi çıktı. İlk açtım. Diyorsun niye oh diyorsun yani neyini seviniyorsun?
Tek kutudan Bibi çıkma çok iyi be.
Arkadaşlar hesabın Bibi'si de var. Yani
Doğru, Bibi de çıktı artık hesabı alın yani.
arkadaşlar yani hesabı size vereceğim. Bibi de arkadaşlar Bibi de çıktı.
İnşallah bana çıkar.
Yani bilmiyorum.
Bir de Gale'lı hesap yani artık alırsınız.
Bir de arkadaşlar yani Gale'lı hesap diyoruz. Bilmiyorum arkadaşlar alırsınız ya siz. Bence bu hesabı.
Ama bir ay sonra yapabiliriz yani.
Yani belki. Arkadaşlar abone <laughs> Arkadaşlar neydi lan? Dur. Büyük kutu veriyor. 500'lük görev mi yapsam?
İnşallah bana çıkar çekiliş.
Ya yapmayayım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz.